Tamam kazandık kanka. Pentam var ama bir koş ona da.
Biz Allah aşkına bir level'da saldırmayayım. Allah'ını seviyorsan. Yok abi. Kazanamıyorum. Aynen in bu arada. Bekleyeyim ya bir açık verirse. Tam çıkabiliyorsan.
2 saniye.
Oha.
Şifa attı kanka. Ne oldu?
O kadar hızlı mı geliyor W'm? De. Can varsa 2 yapayım ben. Oldu ki bak.
Öldüremeyiz onu.
<laughs> Tamam güzel. İyi denedim bu arada. Alabiliriz. Gir gir. Öldü. Lan. Oğlum.
X milyona takıldı.
Devamını şey yaparım. Tamam.
Gir gir. Aa. Yok yok uğraş. Geldim sana. 2 saniye.
Hızlı koşuyor benim çar da. Denemedi zaten.
Benim Hex Flash farmlara takıldı. Yaklaşamam.
Gel. Bu ne yapıyor? Tamam ben geliyorum yeter. Bağlama e. Tamam.
Tamam. Kanka Ignite yedim ölmüyorum. Oh. <laughs> Kestin mi onu? Devam et.
Şeyden korkuyorum ya. Yana gelip de içine girecek diye korktum orada.
2.
O itemi al daha sonra kalsın öyle. Can çık. La hatırlamıyorum ki. Senin sıçra gelmiş. Ben de diyorum niye hex bak. Yaklaşınca sıçrana at. Şeye gelmiş. Tamam tamam.
3 saniye. 2, 1. Yuumi tuttum. Buna bak.
Of.
Bilmiyorum.
Şey Twitch'e bak. Şurada canı azdı. Atlayabilir. Sorun yok sorun yok.
Benim
Bak ikisi de büyü vuruyor. Sen bir tane MR al. Görünmez ya Twitch. O yüzden yalnız gibi yapıyor. Geldim. Bu alamaya gelemez buraya yani. Ya.
multi de var. Onda. Bunu at. Aferin.
<laughs> Aferin. İyi oynadın mı abi? Büyü alabileceğim mi? Ne kadar var? Oynarım. Oğlum e'ni.
Buraya bastım ya. Neyse.
Oo bir dakika. Oo aynen. Ama kaçamaz ya. Denemeliyim. Bir de şey yapmam lazım. Tamam.
Ne oluyor lan? Girdim kanka. Peki şunu al.
Tanklıyorum, devam et sen.
Şey Qiyana gelebilir. Bitkinliğim var. Kalkan yayım da var.
Buradan
Evet bence de kalalım. Benim 300 gold'a ihtiyacım var.
Çek atıyor.
Ama yapma.
Evet.
Neyse. <clears throat> Bir de doğru gidiyordu bak. Oo. Bak. Ah be.
Yakıştan. Yok. Ulti aldım.
Şey attı bak.
Ya yani ultisine dikkat et. Hangi en besleniyor?
Kanka.
Girdim. Oynadım kanka, bekliyoruz.
Yani yapabileceğim bu. Ultim bozdu gene. Geldi mi?
Kanka buradan hex gelebilirim.
Tamam. Yok şu an olmaz. Orada totem var bence.
Yani geliyor.
Qiyana geliyor.
Ne vurdu lan öyle?
Tarayıcı var mı? Gromp'a gideceğim. Mavi var Gromp. Bak.
Flash attı. Kanka buradan koşuyorum.
Bak gizli gizli.
Yok speed. Neyse. Onda.
Bu adam çalar gibi ya. Bırakalım ben. Adam çalar. Bak buraya girmen lazım.
Girdim.
Bilmiyorum çar tek at. 15 kilim var atmıyor.
Gel gel. Kanka tek yemezsin bence ultiye sen de. Tamam. Girdim. Tamam çık.
Yok yok gerek yok. Öyle yan yana 3 kişi görmen lazım.
Kanka şuraya girdim.
Bak gene aynısı oldu.
Ben tanklıyorum, sen devam et. Ne oldu, quadra mı yine?
Kanka Qiyana çok bozuyor ya. Gene ulti fırlattı. Hep yani bozan hero'lar var bunlar. Bak o baron yapılır. Yok yok gerek yok, alalım direkt. Çaklar.
Ulti.
Boş ver boş ver, atma beni bek. Bak böyle ultiler atacaksan atma. Yok o. Hepsi de olsun be.
Öldüm ben arkadan. Saniye ne? <laughs> GG.
Mükemmel mükemmel. Nereden başlar biliyor musun? Bir tarafından mı? Evet. Vurma onu. Ignite atmadım ona ya. Keşke Lulu atsaydım. Döneceğim. Tamam. Yok yok yok. Kanka oynayabiliriz. W geliyor. Yeme onu ya. Ben Ignite'i yanlış kişi attım herhalde. Bunun W'su kalın mı biraz? Tutalım mı? Kanka X hızlı bir şey değil. Neyse. Al onu. Tamam. Bir tane yeter sana. Bu tilt sessizliği mi kanka? Niye konuşmuyor? Yardım etmemek gerekiyormuş. Kanka oynayalım hemen. Hafiften girebilirsin ha. Yaklaş. Oha. Kanka <laughs> Lulu'yu gördün mü sen? Ne oldu? Ha odaklandın mı? Öyle desin oğlum. Sen tilt olunca performansın düşüyor. Oha. Kanka 2 saniye 1 saniye. Geliyor mu? Önüne geçiyorum. Tamam çık. Sen kaçarsın bence ya. Ya abi. Flash var, oraya oynarız. Ha topta girebilirim kanka. Çok iyi Lulu öldü ya. Ulti atamazsın. Ben onun ultisinden çekiniyorum. Senin ulti bozuyor ya. Kötü kalıyorsun sonra. Arkada mı? Kanka bence durma orada. Hatta gel. Biraz daha duralım. Benim item bitsin. Ama Kraken'e bitmiş bunun. Arkadan geliyorum. 6. Ama mı geldi kanka, çık yani. Buna Veigar yok alanı. Dive var mı? Bozarsa var ya. Ülke ejderi yönlendiriyor. Kanka geliyorum arkadan. Kanka girilebilir de ama bize doğru yürümeye başladı. Bir anda dönebilirim ama. Girdim. Çok iyi. Yani uzaklaş kanka bundan. Geri atacağım. Veigar geliyor. Döneceğim yine kanka. Last hit. Full build oldum kanka. Alamete yürüyor mu? Kanka Veigar Amumu tam itemini aldım da. Gireceğim kanka.
Soları basamadım. Ultisi yok onun. Boş verin. Oraya nasıl gireceksin abi? Dur geliyorum oraya. Kanka oynarız, gel gel. Tamam onu sen tek kesersin kanka. Tamam ejder alalım. Eşek herif. Eşek herif. Oğlum barona başladı bunlar. Gel gel savaşacağız mecbur. Giriyorum. Önündeyim. Şuna dikkat et. Aman Allah. Az daha ölüyordum ha. Devam mı buradan? Baron verdik de bir şey alamayacaklar sanki. Oha. Ben oyalayacağım bunu ya. Oyalayamadım. Kanka ben hiç tank değilim, o sıkıntı. Tamam ejdere doğru gidelim. Tamam kazandık kanka. Pentam var ama bir koş ona da. Git çıktı klip. Efendim? Lucian geliyor. Tekrar oynarız. Bu sana gelmesin. Kanka gireceğim de ben. Şöyle girdim. Olmadı. Az kişiyiz bir de Orianna falan yok. Ben şunu değişeceğim ya herhalde. Baron baron bak bu sefer vermeyelim. Oraya topu bana ver. Burada ama mı var? Girdi. Ya bu klasik oldu ama. Ben düştüm de orayı alırsın. Aldınız aldınız. Ölmedi lan Veigar. Ama Trundle abimiz ısırıyor götürüyor. Büyü direnci Go direkt. Gireceğim. O şerefsiz ultisi görüyor musun? Solari Solari. Hı. Ölmedim. Öldüm. Kanka bir base atmam lazım ama. Kanka ben atlamayacağım. Bot push'u yok, devam edelim. Botu mu iteceğiz? Çok uzakta ya. Aktif atan. Oy canlara bak lan ne güzel. Ne oluyor abi? Gireceğim kanka.
Orayı aldınız ya. Sen niye hasar yemedin lan? Kanka yine penta geliyor. Flash. Kanka keşke itemi kullanmasaydım. Hadi bir Q. Dur gelip çalacağım onu ya. Hayır, helal. Bu oyunda attık oğlum.